Merhabalar Şamdan Plus ailesi. Ken Sushi'ye hoş geldiniz. Ben Aras Serkek, Ken Sushi Executive Şefiyim. Bugün size birbirinden lezzetli 3 tane tabak yaptık. İlk tabağımız Salmon Bomb. Somon severlerin çok tercih ettiği bir tabağımız. Somonun yağlı kısmından yaklaşık 4 parça ince uzun dilimler alıyoruz. Bunun içerisine lezzetlendirmiş olduğumuz birazcık lime'la, portakal zestle ve bunların suyuyla taze soğan kullandığımız bir süzme peynir elde ediyoruz. Ve sonrasında bunu da yaprakların içerisine sıkıyoruz. Ardından içerisine patates cipsi bırakıyoruz ve bunları artık sarmaya başlıyoruz. Tabağımızı aldıktan sonra yine lezzetlendirmiş olduğumuz özel bir sriracha sosumuz var. Bunun içerisine birazcık tabii ki acı, yine portakal ve lime'ın suyu ve ekstra olarak shichimi togarashi baharatıyla elde ettiğimiz bir sos ve bunu tabağa taban kısmına bırakıyoruz. Ve üzerine en son olarak nori'den yaptığımız yosun cipsini bırakıyoruz ve servise hazır ediyoruz. İkinci yemeğimiz Suppai Roll. Yine sushi severlerin bir numaralı tabağı diyebilirim. Yine tempura karides kullanıyoruz. Rolümüzün içerisine birazcık salatalık, avokado yapıyoruz ve sarıyoruz. Daha sonrasında üzerine yine Orkinos'un az yağlı bölgesinden elde ettiğimiz yaprak dilimlerini bırakıyoruz. En büyük özelliğinden biri olan rolün özellikle ekşi Japon mayonezi ve tatlı tuzlu teriyaki sosla beraber üzerine birazcık tempura hamurundan elde ettiğimiz tempura kıtırları bırakıyoruz ve servise hazır hale getiriyoruz. Üçüncü tabağımız tuna tataki. Orkinos'umuzun az yağlı kısmını mühürlüyoruz. Mühürledikten sonra ince dilimler halinde sarmaya başlıyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Ardından üzerine soğan turşusu, sarımsak cipsi, konfi sarımsak cipsimiz, frenk soğanımızı gezdiriyoruz. Yine alt tabanda özel yapmış olduğumuz karabiberli ponzu sosumuzu sıkıyoruz tabağın zeminine ve ardından acı severler için de çok az bir chili paste kullanıyoruz ve misafirlerimize sunuyoruz. Ken Sushi, Akko marka grup bünyesinde bir Asya mutfağı konsepti aslında. Sushileriyle ön planda olan, Japon tekniklerini kullanan bir restoran. Ken ismimiz aslında bir buluşma alanı, ortak buluşma noktası demek. İnsanları burada bir araya getiriyoruz. Aynı sofrada birleştiriyoruz ve bir şeyler paylaşmasını sağlıyoruz. Şamdan Plus ailesini burada bizi ziyaret ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Herkesi bu ortak buluşma alanına bekliyoruz. Hoşça kalın.